Merhaba sevgili hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nezihe Gözütok. Bugün sizlere farklı güzel bir model daha göstermek istiyorum. Şöyle. E, sanki petek şeklinde bir model, değişik bir model hanımlar. Örgümün arka tarafı bu şekilde. Çok hoş, çok basit, o kadar basit, örmesi zevkli bir model ki. Bunun ile erkek kazağı hırkası yapabilirsiniz, bayan örgülerinde, bebek örgülerinde kullanabilirsiniz, battaniye yapabilirsiniz. Çok güzel bir model. Şimdi e, modelimiz yedi ilmek ve katlarından oluşmakta. Artı üç ilmek, sonuna üç tane ilmek ilave ediyoruz. Ben şöyle iki tane model göstereceğim yan yana. Bunun için yedi, yedi, on dört, üç tane de kenara ek ilmek ilave edeceğim. on yedi ilmek başladım. Şöyle orta kalınlıkta bir ip kullandım ve üç buçuk numara şiş kullandım. Şimdi ben ilk sırada modeli kuracağım ama siz lastiği öreceksiniz ve lastiğin üstüne modeli kuracaksınız. Şimdi arkadaşlar ilk ilmeğimi örmeden aldım. Şöyle şu ipimin ucunu şöyle alayım. bir, iki, üç tane ters ilmek ördüm. Bakın bir tane ilmek örmeden aldım. üç tane ilmek ters ördüm. bir, iki tane düz ilmek ördüm. İpimi bu tarafa aldım. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş ilmek ters ördüm. İpimi diğer tarafa aldım. bir, iki tane düz ördüm. Tekrar ipimi bu tarafa aldım. bir, iki, üç tane ters ördüm ve kenar ilmeğimi ördüm. Şimdi hanımlar örgümün arka tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Örgümün arka tarafında tersleri ters, düzleri düz olarak örüyorum. Bakın burada düz ilmeklerim vardı. Düz olarak ördüm. Şimdi burada ters ilmeklerim var. Bu şekilde devam ediyorum.
Şimdi örgümün ön tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bir, iki tane ters ilmek ördüm. Şimdi burada bir tane ters ilmeğim var, bir tane düz ilmeğim var. Bu iki ilmeğimin yerlerini değiştiriyorum. Şöyle düz ilmeğimi ön taraftan aldım ve ördüm. Şimdi bu iki tane ilmeğimi düz olarak ördüm. Şimdi aynı şekilde burada düz ilmeğim var. Yanındaki ters ilmeğimle beraber şöyle ilmeklerin yerini değiştiriyorum. Tekrar bu iki tane ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Yani burada dört tane düz ilmeğim oldu. bir, iki, üç tane ters ördüm. İpimi diğer tarafa aldım. Tekrar burada ters ilmeğim ve düz ilmeğimin yerlerini değiştiriyorum. Düz olarak ördüm. Tekrar düz ilmeğimin ve ters ilmeğimin yerlerini değiştiriyorum. Düz olarak ördüm. Kenardaki ters ilmeklerimi örüyorum. Şimdi örgümün arka tarafındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Tersleri ters, düzleri düz olarak örüyorum. Örgümüzün sadece ön kısmında modelimizi kuruyoruz. Evet. Şimdi tekrar örgümün ön tarafındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ters ilmek ördüm. İpimi diğer tarafa aldım. Tekrar ters ilmeğimin ve düz ilmeğimin yerlerini değiştiriyorum. Ve düz olarak örüyorum. Bakın bu kenarlara doğru açılıyor ve ortada düz ilmeklerimin sayısı da artıyor. Tekrar burada ilmeklerimin yerini değiştiriyorum.
Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş, altı tane düz ilmeğim oldu. Bir tane ters ilmeğimi örüyorum. Tekrar bakın burada bir tane ters, bir tane düz. İlmeklerimin yerlerini değiştiriyorum. Tekrar ortadaki düz ilmeklerimi ördüm. Ve düz ilmeğimin ve ters ilmeğimin yerlerini değiştiriyorum. Şöyle. Şimdi örgümün arka tarafındayım. Tersleri ters ve düzleri düz olarak örüyorum. Örgümün ön tarafındayım. Şimdi hanımlar burada düzleri düz, tersleri ters örüyoruz. Evet, bakın düz ilmeklerimi ördüm. Bir tane ters ilmeğim var. Ters olarak örüyorum. Tekrar düz ilmeklerimi örüyorum. Şimdi örgümün arka tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Tersleri ters, düzleri düz olarak örüyorum.
Şimdi örgümün ön tarafındayım. Şöyle ilk ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ters ilmeğimi ördüm. Şimdi bakın burada bir ters ilmeğim vardı. Onu ördüm. Düz ilmeklerime geldim. Şimdi alt sırada bakın buradan dışa doğru ilmeklerim, düz ilmeklerim açılmıştı. Şimdi de kapanacak. Onun için ikinci ilmeği alıyorum. Birinci ilmeği şişme taktım. Sonra ikinci ilmeği şişme taktım. İlmeklerimin yerini değiştirdim. Önce birinci ilmeği ters ördüm. Sonra bir, iki, üç ilmek düz ördüm. Tekrar burada bakın iki tane düz ilmeğim var. Şöyle ilmeklerimin tekrar bu iki tane düz ilmeğimin yerlerini değiştiriyorum. Bir tane daha düz ördüm. bir, iki, üç, dört. dört tane düz ilmeğim oldu. İpimi bu tarafa alıyorum. Şimdi buradan aldığım ilmeği ters örüyorum. bir, iki. iki tane ters ilmeğim var. Buradaki iki tane düz ilmeğimin tekrar yerlerini değiştiriyorum. Ve birinci ilmeği ters örüyorum. Burada bakın bir, iki, üç tane ters ilmeğim oldu. Düz örüyorum. bir, iki, üç tane düz ilmek ördüm. Tekrar buradaki iki tane ilmeğimin yerini değiştiriyorum. Dördüncü ilmeğimi de düz olarak ördüm ve diğer ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Şimdi örgümün arka tarafındayım. Tersleri ters, düzleri düz örüyorum.
Örgümün ön tarafındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. bir, iki tane ters ilmek ördüm. Kenar ilmeğimle beraber üç ilmeğim olmuş oldu. Şimdi tekrar bakın buradaki iki tane düz ilmeğimin yerlerini değiştiriyorum. Şöyle tekrar en baştaki ilmeğimi ters örüyorum. İpimi diğer tarafa alıyorum. Bir tane düz ilmek ördüm. Tekrar burada iki tane ilmeğimin yerlerini değiştiriyorum. Bir tanesini düz olarak ördüm. İpimi bu tarafa aldım. bir, iki, üç, dört, dört tane ters ilmeği ördüm. Tekrar burada iki tane düz ilmeğimin yerlerini değiştiriyorum. Ve beşinci ilmeğimi de ters örüyorum. İpimi diğer tarafa aldım. Bir tane düz ilmek ördüm. Tekrar buradaki iki tane düz ilmeğimin yerlerini değiştiriyorum. İkinci düz ilmeğimi de ördüm. bir, iki, üç tane ters ve kenar ilmeği. Hanımlar, aklıma geldikçe size söylüyorum. Öreceğiniz ipinizi hangi iple örecekseniz onunla mutlaka ufak bir parça başlayın. Hangi şişi kullanacaksanız onunla beraber biraz örün. Ondan sonra hesaplayın. Hem e, öreceğiniz örgünüzün ilmek sayısını e, elde etmiş olursunuz, hem de kafanız karıştığında eğer ki sökeceğiniz anlamadığınız yer varsa ipiniz bozulmamış olur. Komple sökmektense ufak bir parçayı söküp o şekilde modeli çıkarabilirsiniz. Mutlaka ve mutlaka ufak bir parçada modeli hangi model olursa olsun çıkartın. Evet, şimdi tekrar örgümün ön tarafındayım. Şimdi bu sırada da tekrar tersleri ters, düzleri düz örüyorum. Aynen bu alt sıradaki gibi. Bakın dört tane ters ördüm. bir, iki tane düz ördüm. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş tane ters ördüm. iki tane düz örüyorum.
Tekrar ters ilmeklerimi örüyorum. Evet, model bu kadar. Sıra tekrarıyla bakın aynen burada yaptığım sıra buradaki başlama sırasındaki gibi olmuş oldu. Sıra tekrarıyla modelimize devam ediyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Videolarımı seyredip beğenirseniz, yorum yaparsanız ve kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Yeni bir modelde görüşmek üzere, hoşça kalın.